Günaydın arkadaşlar. Bugün çok aşırı derecede sis var. Görüş mesafesi on metre kadar. Yol bloklarındaki kaynağı soran arkadaşlar vardı. Onu göstereyim. Bu toz altı kaynağı oluyor. Burası bir blok. Bu taraf. Bu taraf yol bloğunun diğeri. Şurada izi belli olan yer. Burada kulaklar var. Gerdirme kulaklar büyük. Bunlar gazaltı kaynakla burada tutturuluyor. Daha sonra sağlı sollu karşıda da var aynısı. Oradan e, montaj aşaması yapılıyor. Yani iki blok eşitleniyor. E, hidrolik jackler yardımı, hidrolik pompalarla. Bunlar gerdirmesi yapılıyor. Aynı hizaya geldikten sonra alttan gazaltı seramik kaynağı dediğimiz seramik kaynağı yapılıyor. Üstten de toz altı kaynağı. Ee, bunun da tabi incelikleri var. Onda e, kaynakçı arkadaşlar bilir tabi. Rüzgar almaması gerekiyor. Buralar her taraf kapatılıyor. Çadır kuruyoruz her yere. Daha sonra kaynak işlemi yapılıyor. Ee, bu gördüğünüz kaynak e, çeşitli testlerden geçiyor. Filmden, e, filmden, boya testinden, birçok testten geçiyor.